Dil Rehberim kanalından herkese merhaba. Biliyorsunuz ki Kasım ayında yazılılarımız başlıyor. Bundan dolayı ben de size bir yazılı örneği hazırladım. dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı örneği. Yazılımızda beş bölüm mevcut. birinci bölüm listening, ondan sonra reading bölümümüz, ondan sonra vocabulary, grammar ve writing bölümüyle bitiriyoruz. Sizler için çok yararlı olacağını düşünüyorum. Herkese başarılar. Şimdiden inşallah hepiniz yüz alırsınız. Listening bölümünden başlıyoruz. Listening yaparken önce bizlerden ne isteniyor? Ona bir bakmak ve sorulara bir göz atmak gerekir. Dolayısıyla sizler listening yapmadan önce bütün soruları ve sizden istenenleri bir okuyunuz. Yönergeye bakıyoruz. Which places aren't there in Matthew's town? Matthew'in yaşamış olduğu kasabada hangileri yoktur? Listen and put a tick. Dinleyin ve tik atın. Two points each. Her biri ikişer puan. Sonrasında B bölümünde ise dört tane sorumuz var. Burası da on iki puan. bir dakika yirmi saniyelik bir listening var. Onu beraber dinleyelim. Ondan sonra sorulara beraber cevap vereceğiz. Hazırsanız listening'e başlıyoruz.
Where do you live, Alice?
Near Victory Square, Matthew. We live in the city center. What about you?
I live in a town because towns are less crowded than cities. I like quiet places. Is your environment busy?
Yes, it is the busiest part of the city. There are a lot of shops, cinemas, sports centers, parks, restaurants, and cafes. The shopping mall in my neighborhood is the biggest one in the city. Do you live in a nice community, Matthew?
Yes, I do. We don't have many shops in my environment. They are also smaller than the shops in cities, but we can find everything we need there. We've got a small grocery store, a baker's, a butcher's, a clothes shop, a newsagent, a restaurant, a hospital, and a cinema.
We usually go to the cinema at the weekend. What do you do?
We love to be in the nature and go to the riverside. We have a picnic there.
Is the food expensive in your environment?
No, it is cheaper. We always buy the freshest vegetables and fruit from the farmers around.
You are lucky. May I visit you one day?
Yes, of course.
Dinleme bölümümüz bittiğine göre cevaplamaya geldi. Arkadaşlar sizler video izlediğiniz için videoyu geri sarıp ikinci bir defa dinleyebilirsiniz. Yazılılarda sorduğumuz zaman biz genelde iki defa dinletmeyi tercih ediyoruz. Bu arada şunu söylemek isterim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Herkesi kanalıma bekliyorum. Öncelikle hangi yerler yok onlara bakalım. Arkadaşlar Matthew ve arkadaşı konuşurken aslında Matthew'in kasabasında olan yerlerden bahsediyorlar. Biz bunun dışında shopping mall'dan bahsedilmiyor.
Kafeden bahsedilmiyor. Supermarket, aynı zamanda library. Bunların dördü Matthew'in yaşamış olduğu yerde mevcut değil. İkinci bölüme bakıyoruz. İkinci bölümde sorularımız var. Bu sorulara uzun cevaplar vermemiz gerekiyor. Who lives in the city center? Alice or Matthew? Şehir merkezinde yaşayan kim? Alice mi, Matthew mi? Tabii ki burada arkadaşlar Matthew'in kasabada yaşadığı yönergeden de belli. Alice lives in the city center diye cevap vermemiz gerekecek. Zaten orada Alice ile Matthew konuşurlarken yaşadıkları yerleri hangisinin büyük ve hangisinin küçük olduğunu kıyaslıyorlar. Alice şehir merkezinde yaşadığını ya da bir şehirde yaşadığını ifade ediyor. Who likes quiet places? Sessiz yerlerden hoşlanan Matthew likes quiet places diye cevap verebiliriz. Is there a shopping mall in Matthew's town? Var mıydı? Hayır, biz yok olanlara işaret koymuştuk. Matthew'in yaşadığı kasabada bir alışveriş merkezi var mı? No, there isn't. Bu cevap yetecektir. What does Alice do at the weekend? Hafta sonları Alice ne yapıyor? Sinemaya gittiğini söylemişti. She usually goes to the cinema diye cevap verdik. Bir sonraki bölümümüz reading bölümümüz. Reading bölümüne geçelim. Reading bölümünde bir okuma parçamız var ve bu okuma parçamıza göre true false question'lar, klasik true false question'larımız var. Ama biz yönergeyi bir daha okuyalım. Read the text. Parçayı okuyunuz. And tick true, doğru olanlara tick, or cross false, yanlış olanlara çarpı koyuyoruz. Ben paragrafın hepsini okumayacağım. Sorudan paragrafa doğru gideceğim. Sizler de öyle yapabilirsiniz yazılılarda. Yalnız bence yazılılarda önce okumak, sonra soruları cevaplamak daha sağlıklı olacaktır. Sizlere tavsiyem. Kate is Anna's aunt. Kate'in Anna'nın halası ya da teyzesi olduğunu söylüyor. Şimdi Kate isminin geçtiği yerde Kate and Maggie, öncesine bakıyoruz. I am sixteen years old. I've got two young sisters. İki tane kız kardeşim var diyor. Kate and Maggie. Dolayısıyla halası ya da teyzesi olmadığına göre buraya bir çarpı koyuyoruz. Anna has got three dogs. Üç tane köpeği var. I have also got two dogs.
And a cat. Ve bir tane de kedi var. Dolayısıyla üç tane köpeği yok. False ya da cross çarpı koymuş oluyoruz. Bir sonraki Maggie sings at family parties. Maggie kız kardeşiydi. Maggie aile partilerinde şarkı söyler demiş. Kate loves playing the guitar. Kate gitar çalmayı and Maggie loves singing. Şarkı söylemeyi sever. She often sings at family parties. Genellikle aile partilerinde şarkı söyler. True. Dolayısıyla bir tik atalım. Anna likes listening to manga. My favorite pop group is manga. Şurada geçiyor. En sevdiğim pop grubu manga'dır demiş. Dolayısıyla true olması gerekecek. beş numaralı soruda Maggie never reads books after school. Maggie okuldan sonra asla kitap okumaz. Direktmen şu paragrafta görüyorsunuz ki after school Maggie often reads her books. Genelde okuldan sonra kitaplarını okur. Soru asla okumaz diyor. Yalnız paragrafta sık sık okuduğu ifade edildiğine göre bunun yanlış olması gerekiyor. The three sisters never go to the cinema. Üç kız kardeş asla sinemaya gitmezler demiş. Bu paragrafın devamında şurada we usually hang out with friends, genelde arkadaşlarla takılırız, or go to the cinema, ya da sinemaya gideriz. Dolayısıyla bu da yanlış olmalı. Son iki soruya bakıyoruz. Anna sometimes plays tennis on Sundays. Pazar günleri bazen tenis oynar. Sunday kelimesinin geçtiği ve we sometimes play tennis together dediği cümleyi görürseniz eğer bunun doğru olduğunu bilirsiniz. Aunt Teresa comes to the girls' house once a week. Teresa hala ya da Teresa teyze haftada bir gün kızların evine gelir. Şurada she visits us every Sunday. Burada zaten öncesinde Aunt Teresa'dan bahsetmişti. She visits us every Sunday. Bizi her pazar ziyaret eder. Dolayısıyla doğru olmalı. Bir sonraki bölümümüz kelime bölümü. Kelime bölümüne göz atalım. Kelime bölümüne göz atıyoruz. Write Turkish meanings of the words below. Aşağıdaki kelimelerin Türkçelerini yazınız. Burada butchers kasap. Sonrasında hospital hastane. Bir sonrakinde grocery store, buna bakkal diyebiliriz. Bir sonraki library kütüphane. Sonrasında bus stop var, otobüs durağı.
Bir sonraki bölümümüz ise grammar bölümü. Burada arkadaşlar, complete the sentences with the comparative form of adjectives given. Verilen sıfatların comparative yani kıyas halleriyle cümleleri tamamlıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken sıfatların kısalık uzunluklarıdır. Kısa olanlara R, E R, I E R eklerini getirirken uzun olanların başına more kelimesini getirip kıyası sağlıyorduk. Öncelikle birinci soruda easy kelimesinin, easy sıfatının kullanıldığını görelim. Life would be easier. Y harfi düşer, I R'e dönüşür. Life would be easier if we had a car. Bir arabamız olsa hayat daha basit olur. I think a zebra runs. Bir zebranın koşusundan ve aslana kıyaslanmasından bahsediyoruz burada. Fast bizler için faster'a dönüşecek ve daha hızlı anlamına gelecek. My house than your house. Benim evim senin evinden ve small sıfatını kullanıyoruz. E R'yi ekliyoruz. Smaller. Benim evim senin evinden daha küçük demiş oluyoruz. Bir sonraki cümlede expensive sıfatı kullanılmış. Expensive pahalı demektir ve çok heceli bir sıfattır. Dolayısıyla başına more kullanmamız gerekecek. More expensive. Daha pahalı. Shops in London. Londra'daki dükkanlar are more expensive than shops in Istanbul. İstanbul'daki dükkanlardan daha pahalı. Sonraki soru yine İstanbul'la ilgili ve kış aylarında Ankara'yla kıyaslanmış. Warm ılık demektir. Warmer diyebiliriz. İstanbul is warmer than Ankara. İstanbul Ankara'dan daha ılıktır. Tomorrow, yarın, will be good. İyi olacak ya da daha iyi olacak dememiz lazım. Burada arkadaşlar good'un irregular bir adjective yani düzensiz bir sıfat olduğunu bilelim ve ikinci halinin better olduğunu ya da better'a dönüştüğünü söyleyelim. Tomorrow will be better than today hopefully. Yarın inşallah ya da umarım ki bugünden daha iyi olacak. Son soru, my phone is. Kullanılan sıfat cheap sıfatı. My phone is much cheaper. Çok daha ucuz than my sister's. Benim kız kardeşiminkinden daha ucuz demiş oluyoruz. Böylelikle gramer bölümünü bitirdik. Bir sonraki bölümümüz writing bölümü. Grameri de yirmi bir puanla bitirmiş olduk. Writing bölümüne geçiş yapalım.
Writing bölümümüz yer yön tarifleriyle ilgili. Look at the map. Haritaya bakınız. And complete the dialogues writing the directions. Yönleri belirterek ya da yönleri tarif ederek karşılıklı konuşmaları, diyalogları tamamlayınız. Aslında burada iki tane soru var. Bu sorulara cevap vermiş oluyoruz. Şöyle ki you are here diyor. Biz buradayız. Bunu baz alarak yola çıkacağız. How can I go to town hall? Bir insan başka bir insana belediye binasına, ki yeri burası, belediye binasına nasıl gidebilirim diye sormuş. Bizler şu caddeden geleceğiz. Buradan dönüp ulaşacağız. Öncelikle go straight ahead diyebiliriz. Düz git. Sonrasında turn left. Sola dön. Cadde ismini yazabiliriz. Into Queen Avenue. Buradan geldik. Sonra Queen Caddesi'ne girdik. Şu cadde Queen Caddesi. Sonrasında şunu diyebiliriz. Go past. Bu geç demektir. The police station. Karakolu geç. Bunu da söyledik. It is on your right diyebiliriz. Sağında. It is on your right ya da it is on the right, sağda diyebiliriz. İstersek iki caddenin kesiştiği noktayı da verebiliriz. Şöyle diyebiliriz. On the corner of Lane Street, Lane Sokağı and Queen Avenue. Queen Caddesi ile Lane Sokağı'nın köşesinde demiş oluyoruz. On the corner of ile ifade ettik. Bir sonrakinde sanırsam ki karakolu soruyoruz. Where is the police station? Karakol nerede? Bu birazcık daha basit. Yine düz gidelim. Go straight ahead. Düz git. Turn left. Bu sefer into Queen Avenue diye yazmayacağım ama isterseniz yazabilirsiniz. Sonra go past. Çünkü düz gittik. Sola döndük. Hastaneye geçtik. Go past the hospital.
Hastaneyi geç. It is on the left. Şurada is'i unutmayalım. On the left. Solda olduğunu söyledik. Böylelikle arkadaşlar dokuzuncu sınıf yazılı örneğimizi çözmüş olduk. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yazılılarımızın devamı gelecek. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.